Selamünaleyküm. Herkese hayırlı geceler. İnşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Neye devam edeceğiz? Kitap okumaya nurportal.com adresine ücretsiz bir şekilde okuduğumuz kitaba ulaşabilir ve bizden önce de okuduğumuz bölümleri okuyabilirsiniz, tekrar edebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde herkese açık. Bismillahirrahmanirrahim. Tas 29 Öğrenci. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Dillerin hamd ettiğine hamdolsun, selam ettiğinin üzerine de selamı. İnsanların bir şeylerden bahsederken kendilerinde güç bulup işi imkansız görmemeleri, o işten bahsederken Bismillahirrahmanirrahim ile başlamayıp, İnşallah demeyip Allah'a sığınmamaları, bir konuda övünmeleri, onun lütfuna binaen edindiği emanetlerden her şeyi kendi işleri olarak görmeleri ne de büyük bir yanlış. Kulların emanetlerine imrenmekte, övünmek de sadece Rabbimizle, ona olan kulluğumuzla olmalı ki bu da içimizde yaşanmalı. Habibi ile övünmek de öyle, ona duyduğumuz sevgiyle övünmek de, insan olarak yaratmış olmasıyla bizi Müslümanlığı lütfetmesiyle övünmeli. Kula gereken de budur. Bundan ötesi metadır. Meta da gururdur. Gurur da cehennemin anahtarıyla gezmek demektir. Ben Allah'tan korkarım demeli. Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını da iyi okumalı. İmkansız gördüğün hususların hepsi Allah'a mahsustur. Kolay gördüğün şeyler de arasında bir fark yoktur. Bu işle kendimi buldum demek ne kadar da cahilce bir söz. Dünyalık bir işle nasıl kendinizi bulabilirsiniz? Bu söz dünyaya çakılıp kalmışsınız demektir. Esasen kötü bir söz. Şeytanın yolunuzun üzerine diktiği dünyanın kazığına saplanmışsınız demek. İnsan kendini ancak onun yolunda aramalı, bulmak da kendini Allah yolunda bulma olmalı ki lütfudur. Yoksa boş cümlelerinize dünya kadar anlam atfetseniz yine boş oluyor. Amacı dünyayı gezmek, amacı köye yerleşmek, amacı bilmem ne olmak, amacı bilmem ne olsun. Lütfeder ki şöyle olsa, dileği olsa, dese ki işin sonu Rabbimiz sen de dese ne güzel olur ki ona ulaşa lütfuyla. Sonra da şükretse tüm hayatının her anına. Şimdi biraz belgesel izlesek hayvanların da türlü türlü zorluklar yaşadığını görürüz. Yani biz sadece kendimizde, çevremizde, sosyal medyada falan, yani burada yaşadığımız için dünyadan da bir kopukluğumuz var. Bir bitkinin nasıl büyüdüğünü, bir taşın bile orada senelerce kalması gerektiği. Sonra hayvanların çektiği acıyı, yani büyümek için biraz çaba gerekiyor, gayret gerekiyor. Ve herkesin doğası farklı, insanların da farklı tabiatları var. Ve insan olduğumuz için şükretmemiz gerekiyor gerçekten Rabbimiz bizi insan olarak yarattığı için.
Askeri lisede yaşı küçük olan olgunlaşmamış öğrencilere nasıl bir tiyatro misali davranılarak askerlik gösteriliyor, temel hususlarla öğrenciler tanıştırılıyor ve bu öğrencilerden istenilen görevler onların kapasitelerini aşacak emirler olmuyorsa Müslümanlık da aynı şekilde yorumlanabilir. Askeri öğrenci her nasıl okullardan sonra görevine başlar ve çeşitli rütbeler alır, sorumlulukları ve tecrübesi artar. Aynı şekilde Müslüman da tiyatrodan kurtulmalı. Dünyada pişmeli ve asli vazifelerini istemelidir. Hesap gününde hesap ona göre görülecektir. Ya Resulallah, Ya Resulullah. Nura kavuşamayan kardeşlerine de Allah'ın lütfettiği nurun yeter. Lütfeyle Allah'ım. Luna Parklar çocuklar için nasıl bir eğlence mekanıysa, ibadetler ve kulluk vazifesi de aynı şekilde Müslümanın hayatını şenliğe çevirecek yegane şey ki dünyanın acı zehrinden ancak bu yolla kurtarabilir. Allah'ın hazinelerinin tükenmez oluşu, lütfedilen dua, işte tüm insanlara verilen bu nimetlerin sonu olmaması, tüm insanlara lütfedilen hususlarda bir adalet var. Herkese bir eşitlik sağlanmış, eşit ve kuralları kesin belirlenmiş olan bir yarışta. İnsan adaleti bir şeyi parçalayarak ortadan ikiye bölmekten ibaret. Miras verirken de alırken de Allah'ın emrini gözeterek vermeli ve almalı. Allah rızası daima gözetilmeli. Miras konusunda olan farz emirler gözetilmeli. Malı olan her Müslüman için o hükümlerden kendine çıkan hususu bulup ona göre hareket etmeli. Dikkat edilmesi gereken hususta Allah'ın takdirine, kime ne lütfettiğine, kimsenin söz söyleme hakkının olmaması, dilediğine dilediğini lütfediyor ki buna imrenmek, çekememezlik yapmak, birine lütfedilen maldan kendisinin de hakkının olduğunu düşünmek dahi, sanki kulların elinde görmek mutlak adaleti ne de cahilce, ahmakça, doyumsuz domuzca ve dünyalık. Ölmeden önce dinin emirlerini gözeterek en güzel şekilde tüm akrabalarını hatta çevresini de mutlu edecek şekilde vasiyet hazırlanmalı emredildiği gibi. Yani çocukça hareket etmeyi bırakmamız lazım. Rabbimizin emirleri bunlar ve bunlara da uyacağız. İşimize gelip gelmemesi önemli değil. Mutlu olup olmamamız önemli değil. Rabbimizin rızasını gözetirsek mutlu oluruz zaten hayatta. Tüm hayatımızda yaşayacağımız, işte doğduk, büyüdük, gidiyoruz yani. Mezarımız nereye gömüleceğimiz bile belli yani. Ve bu şekilde çocukça dünyalık 3-5 şey için insanları da Rabbimizi de üzmeye gerek yok. Soru sormanın da adabı, edebi var. Cevap verilmeyecek bir soru da yok. Lakin sizin sorma maksadınız dininizi güzelleştirmek değil, dininizi yıkmak, dine destek olmak değil, köstek olmak. Böyle olunca soru size zarar veriyor. Allah rızası için sormalı. Cevap verenler de Allah rızası için cevap vermeli.
Acaba bu hakkımda hayırlı mı? Acaba bunu istemeli miyim? Acaba bu durum beni cehenneme götürür mü? Allah'ın hoşnut olacağı bir iş mi? Yoksa bu şeytandan mı? Yoksa nefsim yine iş başında mı? Sürekli de sorgulamalı. Kolun kesilmesi hususu ki o kol seni cennete götürmüyorsa, cehenneme götüren bir araca dönüştüyse, o kolun sende durması hiç senin hayrına mı? Allah'ın lütfuyla kesilmesi bir lütuf değil mi? İlahi kanunlar seni en iyi bilenin, seni yaratanın, seni gözetleyenin, seni hesaba çekecek olanın lütfu olarak görmeyip, lütuflarını bir cezalandırma olarak görmek, kendimiz değil de Rabbimizi zalim olarak görmek, kendimize zulmettiğimizi düşünmeyip Rabbimizin bize zulmettiğini düşünmek ne de cahilce, ne kadar da yanlış bir düşünce. Başından bir ter damlası düşmeden ücretini vermek, çünkü toprağa düştüğünde tüm alemler ona rızkını ulaştırmak için harekete geçecek. Sen vermediğinden dolayı okula ücretini hesap vereceksin. Damlaların değerleri gözyaşı gibi Allah rızası için ıslattığında gözleri ne de değerli. Allah rızası için ıslanan gözleri korumalı Habibinin sünnetiyle, onurdan gözlerine her defasında Bismillah ile çektiği sürmeyle. Koyun mübarek hayvan, yastığında, mesini de, yorganını da uydurmalı koyun yününe. Ben helal kazanıyorum değil, o lütfederse ancak boğazdan helal lokma geçebiliyor ki geçmesi için dahi dua etmeli. Verirken dua etmeli, hayırlısını istemeli, ona bırakmalı, almayana karşı da hiç üstelememeli. Vermek ancak onunla oluyor, alması ancak o dilerse oluyor. Verirken de mahcup olduk, günahlara girdik, alırken de mahcup olduk, günahlara girdik. Allah'ım sen bizleri affeyle. Doğru düzgün tek bir işimiz bile yok. Ne iş yapsak ancak ziyanımızı arttırıyor. İyi bir ahlak sahibi olamazsınız kendi çabalarınızla. Ancak kendinizi kandırırsınız ve kandırmaktasınız. İyi bir ahlak, dürüstlük, yalan söylememek gibi beğenilen, takdir edilen tüm davranışlar ancak onun lütfu ile olabilir. Daima hayatımızda Habibini örnek almalıyız. Hayatta ve yolunda bulunmalı, dualarla Rabbimizden istemeliyiz. Dünyayı kurtarma rüyası kendini kurtarmakla gerçek olur. Allah'ı bulmakla ki lütfudur. Dilediğine lütfeder. Gerek bireysel olarak gerek çevremizde, böylelikle toplumsal olarak Rabbimizin yardımını istemeliyiz ve bu işte gayret ortaya koymaya çabalıyor olmamız gerekir. Her bir anımızda çeşitli kurslar, dil kursları gibi bu işin uzmanları var, kitapları var, sözleri var, öğrenmenin türlü türlü metotları var. Kula yol gösterip motive ediyor, çeşitli renklendirilmiş öğretici uygulamalar, tasarlanan modeller gibi birçok zenginlikler. İşte tüm bu işler dünyaya yaramada tüm yararlı ve faydalı bilgiler, onun rızası gözetilmeden yazılan tüm eserler, Bismillahirrahmanirrahim diye yer alan B harfinin noktasına dahi karşılık gelmiyor ki bir dini iddia edenlerin toplamının da nokta kadar değeri yok. Rabbimizin sonsuz ilmi karşısında da Bizler de bu durumdayız. Hem daha da aşağı hem daha da cahiliz sandığımızdan da. Dünyalık işler böyle. Peki ahiret yolunda işler nasıl? Ahirete de keşke kulak verilse, kulaklarını tıkamasa da kullansa, Allah yolunda lütfedilen türlü türlü nimetleri görse, bunlarla kendini hak yolda geliştirmeye de çalışsa, dilini biraz daha hak yolda döndürse. Sarhoş erkeklerle beraber göç ederseniz Serengeti timsahlarına yem olursunuz. Rabbimiz şüphesiz bizlere rahmetiyle muamele edendir. Şayet bizlere olan rızkını çoğaltsa, ağaçlar meyvelerle, ovalar hayvanlarla dolsa, arzında dört bir yandan sular kaynasa, ağaçlardan düşen meyveler ezilip geçilerek üzerleri çiğnenir, hayvanlar öldürülür de leş olarak bir tarafa fırlatılır. Sulardan da o bolluğun getirdiği her şeyden de şikayetçi olurduk. Onun takdir ettiği nizamı, onun hakkımızda dilediği daima hakkımızda en hayırlı olandır. En yüksek derecede hakkımızda hayırlısını lütfettiğini görmemiz ve şükretmemiz gerekir. Şunu aklımızdan bir an olsun, olsun çıkarmamalıyız. Rabbimiz bizlerin iyiliğini ister. Bize hayırlısını lütfeder, hakkımızda hayırlısını takdir eder. Onun işlerini beğenmemezlik yapmamalıyız. Bir felakette ona sığınmalı, bir güzellikte de ona şükretmeliyiz. Helal yemeye, alnımızın teriyle yemeye gayret göstermeliyiz. Alnımızın terine haram karıştırmamalıyız. Bu bereketi bitirir. Bu bereketten kastınız hak yolda faydasını görmektir. Ahirette karşılığını almaktır. Yoksa batıl yolda haram yiyenlerin nasıl zenginleştiğini de görüyoruz. Alnınızın teri o çalışmaya karışmalı. Kimin neye kazandığına, neyi nasıl yediğine de bakıp kendinizi ondan da üstün görmemeliyiz. Kimin sonunun nasıl olacağını kimse bilemez ya da kendimizi başkalarından eksik görüp de bize eksik verdiğini düşünmemeliyiz. Rabbimizin bize eksik bir şey verdiğini düşünmek, herkese verip de bize vermediğini düşünmek cahilliktir. Çünkü o dilediğine dilediğini verir. Bizler daima hakkımızda hayırlı olanı istemeliyiz. Ona verilen sana verilse belki çok güzel hayırlarda bulunacağını, mutlu bir hayatın olacağını düşünüyorsun. Lakin o iş öyle bildiğin gibi değil. Harama, alın teri dökülmeden kazanılana, başkasını fakirleştirerek kazanılana, faize ne talip olmalı ne de onu istemeliyiz. Gözümüz dahi o tarafa kaymamalı. Dimdik o işin karşısında durmalıyız, sıfır iltimasla. İstediğiniz kadar dünyaya tapın, farklı farklı putlar edinin. Doğrusu bizi tuttuğunuz türlü türlü sapıklıklar ilgilendirmiyor, sizi ilgilendiriyor. Sapıtmış olmanızdan dolayı biz imtihana çekilmeyeceğiz, siz çekileceksiniz. Kendimizi putperest kafirler için yiyip bitirecek değiliz. Sözünüzün dinlenmiyor oluşuna kederlenenler <clears throat> Rabbimizin sözünü dinlemiyorlar.
Bir bağın yanından geçtiğimizi varsayalım. O bölgede yaşamıyoruz. Haliyle üzümlere ulaşmamız mümkün değil. Tanıdığımız bir bağda tanıdığımız kimse de yok. Yolcuyuz. Bağ sahibinin 1001 tane göz alıncaya değin üzümleri var. Buradan geçerken canımız çeker de tatmin olacak kadar üzüm yememiz bir sorun teşkil etmez. Lakin fazlasını yanımızda götürmemiz, ziyan olacak miktarda o bağdan koparmamız yanlış olacaktır. Aynı şekilde yanımızda da ölçüyü kaçıracak olanlar varsa da hiçbir şekilde o bağa yaklaşmamamız gerekir. Çünkü onlarla beraber olduğumuz için onların ölçüsüzlüğünden bizler de sorumlu oluruz. Haddi aşanlarla yolculuk yapmamalı. Yolcuyken de gördüğümüz kendi bölgemizde yetişmeyen o elmaya, portakala, nara her neyse binlerce elma ağacından, yüzlerce elması olan o ağaçtan bir adet elma koparmak şayet haram ederse sahibi, bu onun üzerine bir vebal olur. Helal ederse de sadakası olur. Yere düşeni toplamakta da eğer siz sahibi olsanız yere düşeni almasını istemez, ağaçtan en güzelini vermek istersiniz. Bundan razı olursunuz. Bu düşüncede olup ağaçtan bir tane toplamak, güzelini almak daha uygundur. Yere düşen yüzlerce elmayı da toplamaya girişmek uygun değildir. Ölçülü olmalı, bir tane ağaçtan koparmak size yeter. Helal sertifikası işletmelere değil insanlara verilmeli. Allah rızası için iş tutar, kul hakkı yemez, helal haram gözetir, faiz yemez, faizle iş tutmaz. Kul hak yolda bu sertifikayı almaya gayret etmeli. Ne kadar bilirseniz bilin, bir cahil gördüğünüzde kendi cahilliğinizi görmeye çalışın. Kendinizden çok bilen olmadığını düşünmeyin. Kendinizden daha akıllı biri olmadığını düşünerek yaşamayın. Kendinizden daha iyi biri olmadığını da. Şimdi buraya kadar bir geri besleme yapalım. Miras konusu, sonra hırsızın kolunun kesilmesi, ondan sonra bağdan elma armut toplamak ve helal sertifikası. Şimdi en son okuduğumuz paragraftan gidelim. Yani şimdi bir herkesin kafası her şeye basmıyor değil mi? Kimisinin kafası iyi yemek yapmaya basar, kimisi marangozluğa basar, kimisi bilime basar, kimisi siyasete basar. Yani herkesin kafasını bastığı alanlar farklı ve biz de bir iş tutuyorsak o tecrübeli olan kullardan fikir alabiliriz ama her kuldan değil. Kafamıza yatıp yatmaması önemli değil. Fikrini sormak önemli. Bu şekilde dünyada birbirimizi tamamlamamız gerekiyor. Aynı şekilde maneviyatta da böyle. Benim bildiğimi başkası bilmiyor olabilir. Onun bildiğini ben bilmiyor olabilirim. Bu şekilde hayatta birbirimizi manevi olarak da tamamlamamız gerekiyor. Bir işe başlarken nasıl bir etrafa soruyoruz, araştırma yapıyoruz falan. Bunlar önemli şeyler. Yani bodoslama hiçbir şeye atlamamak gerekiyor. Maneviyatta da böyle araştırmamız gerekiyor. Bu adam ne diyor, ne söylüyor, kafama yatıyor mu söyledikleri. Yani böyle direkt atlamıyoruz. Her Laf, manevi konularda söz söyleyenlere. Bunun haricinde helal sertifikasına değindik. Bazı şeyleri boykot ediyoruz, öyle değil mi? İsrail'e giden malları falan. Neden boykot ediyoruz? Onları daha ellerini güçlendirmemek için. Çünkü gidip Müslümanları öldürüyorlar. Yani mantıklı bir insanın gidip boykot ürünleri yemesi uygun değil, kullanması uygun değil. Aynı şekilde canın çok istiyor, yani duramıyorsun. İlla ben onu kullanmak istiyorum, yemek istiyorum diyorsan da gidip yersin bir tane, gidip bağımlısı olmazsın. Her Allah'ın günü gidip yemezsin oradan, öyle değil mi? Yani hadi bir tane ye yani, hadi bir tane kullan. Yani hani o bile normal değil ama yani hani insanlar artık öyle bir kendini kısıtlayamıyorlar ki ve kısıtlayamamaları da normal, çünkü artık öyle bir egoist, öyle kibirli, öyle bir arzu ve istekleri fazla oldu ki insanların. Yani eski zamanlarda insanlar ne yiyordu, ne içiyordu? Yani ekmek yiyordu, süt içiyordu, hamur, buğdaydan hamur yapıp onunla böyle erişte yapıp onu yiyordu. Yoğurt varsa yoğurt katıyordu falan, peynir. Hani böyle şeyler artık yoğurtlar bile böyle hani yoğurtluktan çıkmış böyle nasıl diyeyim meyveli yoğurtlar, bilmem neli yoğurtlar. Ondan sonra pastalar, börekler, çörekler yani. Hani böyle yani o kadar çok dünya da bizimle beraber gelişiyor ki yiyecek içeceklerde, kullandığımız malzemelerde, ekipmanlarda insanlar artık bunlara karşı koyamıyor ve her defasında daha fazlasını istemeye başlıyor ve bu şekilde bu şekilde devam ediyor ve bu gayet normal. Ama bununla nasıl başa çıkacaklarını insanlara anlatmadıkları için boykot da istenilen verimi sağlayamıyor. Çünkü neden? Eğer Rabbimizin rızası yolundaysa bir kul, Rabbimizin rızasını gözetiyorsa ve Rabbimizden korkusu da onu razı edememe korkusuysa ve Müslümanlara da gönülden bir sevgi bağı kuruyorsa ki bu sevgi bağında çalışması gerekiyor nasıl sevebileceğini kulları. Oradaki mümin Müslümanların sadece bedenlerini değil, ruhlarını da düşünerek, yani Rabbimizle kurmuş oldukları bağı da sevgi duyarak, onu da düşünerek ve bunu da değerli görürse o boykot olan mallara da ne yapmaz? Elini sürmez, uzak tutar, çevresinden de uzak tutmaya gayret eder ve bu yönde daha büyük bir anlayışla ve bundan da daha büyük zevk alır, daha büyük mutluluk alır. Allah rızası yolunda olan, yapmanın, iş tutmanın şeyi ve korku da Rabbimizi razı edememe korkusu olur. Yani bunu insanlara anlatmadığımız için direkt reklamlarla bilmem nelerle böyle yani hani arka planda neden böyle boykot etmemiz gerektiğini de anlatmamız gerekiyor. Ve nasıl boykot edebileceğimizi, nasıl arzu ve isteklerimizden güzel bir şekilde kendimizi zorlamadan vazgeçebileceğimizi anlatmamız gerekiyor. Şimdi bundan önce de zaten anlaşılmıştır bu elma armut mevzusu. Ondan sonra şey var. Miras konusuna da biraz değindik. Yani ölüp gideceğiz, mirasımız Rabbimize kalacak, bize değil yani. Hani bu miras konusu, dünyalık şeylere bu kadar şey yapmayın. Sonra helal yeme konusu.
Evet, bu şekilde genel olarak çok açıklanacak bir şey de yok. Bismillahirrahmanirrahim. Aptal aptal konuşmanın üst noktası konuyu saptırmak için birbirinden ayrı misaller vermektir. Münakaşa olsun diye soru soran bu aptallar bundan keyif alırlar. O cahilleri derin cahillik içeren ortamları ve muhabbetleri böyledir. Aramızda dolaşan cahiller bizler için büyük bir imtihan olup onlara uyup da onlarla dostluk kurmamak, onlara incilerimizi saçmamak çok önemlidir. Bu aptalları en güzel şekilde başımızdan savması için Rabbimize yalvarmamız gerekir. Çünkü bunlar aşırı derecede sapıtmış olmalarıyla hak yolda olanlara büyük rahatsızlık verirler. Bu azmışları daha da azdırmamalı, bunlarda akıl olmadığından akılla bir yere varamazlar. Etrafa büyük bir nazar saçarlar. Dikkatli olmalı, onların odağında olmamaya gayret edin. Her türlü alay almayı, kaş göz işaretiyle, arkadan konuşmalarıyla, gıybet etmeleriyle, dedikodu ile adınızı ağızlarına almaları ile, sizi yermemeleri ile bu akılsızlardan Allah bizi muhafaza buyursun. En güzel şekilde başımızdan savan Rabbimize hamdolsun. Bu aptallarla uğraşanlar, bu aptallara dert anlatmaya çalışanlar, bu aptallara üzülenler var. Onların imtihanı da olan bu aptallara karşı Rabbimiz bizleri bu aptallarla oyalamasın. Bu aptalların sözleri de çok inciticidir. Bu aptalların sözlerine karşı da Rabbimize sığınmalıyız. Bu aptallarla yaşayan kardeşlerim için sabırlı olmayı, en güzel şekilde onlarla yaşamayı öğrenmeyi, Rabbimize sığınarak dualarla yaşamalarını tavsiye ediyoruz. Mesela kaş gözleri çekiştirirken ne yapıyorlar? Biri geçiyor mesela arkasına şöyle yapıyor falan, yani hani dikkat çekiyor, onun gözüyle işaret ediyor, alaya alıyor, bilmem ne, gülmeler falan. Yani böyle şeyler yapmaktan Rabbimize sığınmalıyız. Yani her türlü elimizde, gözümüzde, kulağımızda, yani dilimizde çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kulları kendimizden, yani neyimiz var da, yani yarın onun yerine biz geçeriz. Yarın biz, yani hani Rabbimiz yaratmış ve sistemde her birimiz birbirimiz için varız. Her birimiz birbirimizi tamamlamak için buradayız. Eğer o, yani hani nasıl diyeyim, bunları işleyeceğiz genel olarak ama biraz böyle bir farkındalığımız olması lazım diğer kullara karşı. Zalimler müstesna tabii. Cahiller kendi hayatlarını okurken büyük bir yanlışla okuyorlar. Kur'an-ı Kerim ve peygamberlerimizin hayatıyla okumaları gereken hayatlarını kendilerine yorarak yaşıyorlar. Bu cahil dindarlar her işi kendilerine görürler. Her şeyi kendilerinde hayra sayarlar da yaptıkları bir tek hayır yoktur. Üstüne birçok günah içerisinde de yüzmektedirler. Bu cahiller ne laftan anlar ne de sözden. Sizler onlarla konuşursanız ancak azgınlıklarını arttırırsınız. Bu insanlar bir imtihandır. Uzak durmak iyidir. Bir şey dememek lazım. Kendilerini bunlar çok üstün görürler. Üstünlüğün neyde olduğunu dahi bilmezler. Ezberden konuşurlar.
Hiçbir maneviyat yaşamadan sadece sözler üzerinden giderler. Veletlerin özellikleri bunlardır. Çünkü böyle bir tavır ancak çocuklar takınır, yetişkinler değil. Yolda din ile olgunluğa erişmek neden bu kadar önemli? Tekrar dikkatinizi çekiyoruz. Cahillerle karşılaşınca Rabbimize sığınmalıyız. Bizim işlerimiz bize, sizinkiler de size aittir. Selam olsun size. Hoşça kalın. Cahillerle arkadaşlık etmeyi arzulamayız biz. Gönülden isteyerek ve dillendirerek yanlarından uzaklaşmalı. Yani sabah kalkıyoruz bazen, öfkeyle kalkıyoruz, öyle değil mi? Bu öfkemizin sebebine bakmamız lazım hemen. Kime bu öfkemizi yöneltiyoruz? Kendimize mi, çevremize mi, kullara mı, Rabbimize mi? Ve bu öfkenin kaynağı da nefret. Nefret ediyoruz. Ve nefretin kaynağı da, nefrette neye sebep oluyor? Acıya, strese. Ve bu nefret ettiğimiz şeyden de nefret edersek ve bunun çözümünü araştırırsak, o nefret ettiğimiz şeyden de Rabbimize sığınıp onun yardımını da bu çözüm sürecinde gerçekleştirmeye gayret edersek ve yapamadığımızı gördüğümüzde de tekrar dua edersek, dua, dua ve bu nefretimizin de üzerine sevgiyle ne yapabiliriz? Çıkabiliriz. Rabbimiz rızası yolunda çıkabiliriz. Yani Rabbimizi razı edememe korkusuyla çıkabiliriz. Ve ona olan sevgimizden bu şekilde kolaylıkla bu öfkemizi de dindiririz, nefretimizi de dindiririz. Öfke ve nefret olacak hayatımızda, sevinç olacak, mutluluk olacak, tüm duygu durgunlarını yaşayacağız, değişecek hal ve hareketlerimiz, hissiyatlarımız, çevremiz değişecek, arkadaşlarımız değişecek. Yani bunlar olan şeyler, hayatın akışında olan şeyler. Bunun haricinde ne diyebiliriz? Bu şekilde. Çalışmanın amacı dostlarımızla gönülden kurduğumuz bağı daha da güçlendirmeye gayret etmek, bu bağı korumaya çabalamak, bu bağ ile günümüzü korumak, Rabbimize sığınarak, yoksa amaç çalışarak günahlardan korumak veya sevap kazanmak amacımız değil. Günaha girmemek için çalışıyorum değil. Her anımızda Rabbimizle beraber olmayı istemek ve bu böyle olursam da günahlardan da uzak durmuş olurum demeliyiz. Yoksa günahlardan kendimizi korumaya çabalarsak daha çok günaha batarız. Maneviyatta küçük çıkarlar peşinde koşmalı. Misal kitap okuyayım bitsin hemen değil, daha çok huzurda durmalıyım. Biraz daha acaba çalışabilir miyim? Bu süreyi nasıl biraz daha artırabilirim demeliyiz. Rabbimiz bizlere bir hayat amacı verir. Bu hayat amacını gerçekleştirebilmek adına bir güç verir ve bu güçle beraber bir motivasyon ve bu güçle o motivasyonu birleştirip o amaç uğruna attığımız adımlarda da her bir adımda bizlere rahmetiyle lütuflarda bulunur. Hak yolda mutluluk verir. Mağarada gecemiz gündüzümüze katarak yaşamamamız gerekiyor. Dostlarımızla, hak yolda olan dostlarımızla beraber çalışıyor olmamız gerekir. Halkında, içinde.
Karlı, soğuk bir havada, güneşli, yakıcı toprağın üstünü örten dikenli bir toprakta sürünmeli ki kul, yüz üzerinde burnunu yere sürtmeli ki bu dehşetli hal dahi cehennemin girişinde bile bizleri beklemiyor. Ayetleri bu şekilde okumalı, yaşayarak okumalı. Misal tuvalete bir sinek gördün, bunu nasıl okursun? Direkt öldürmeye de girişebilirsin. Kendi acizliğini de görebilirsin. Sinek misal hem kendi gözümüzle düşünerek okumalıyız hem de Kur'an-ı Kerim ile. Kıymetini bilelim diye bazı şeyler bizden uzaklaştırılabilir. Bazı şeylerde nasıl davranacağımız konusunda çok yakınlaştırabilir, imtihandır. Allah rızası için iyiliği istemeye devam etmeli. İmtihan olmamız da Rabbimizin bir lütfudur. O bizlerin kötülüğünü istemez. Bize kötülüğü göstermesi bizim iyiliği daha çok isteyip mücadele etmemiz içindir. Bu bize güç verir. Rabbimiz çeşitli şekillerde rahmetini lütfediyor, dayanma gücü lütfediyor. Çeşitli imtihanlarımızı aşmamızı, mesafe almamızı sağlıyor rahmetiyle. Şimdi babamızın yanında işe başladık diyelim, tamam mı? Ama işin ücreti çok düşük ve bizim kabiliyetimizden, yani okusak belki daha iyi bir yerlere geleceğiz babamızın yanında çalışmaktan. Ve babamız da bize bakıyoruz, ücreti az vermeye başlıyor ve nasıl diyeyim, bizi yanından uzaklaştırmaya çalışıyor ki.